Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün akşam üzeri balkona çıkayım dedim arkadaşlar. Bu arada akşam e, olmak üzere saat yedi. Aşırı bir rüzgar oldu e, ikindi saatlerinde. Ben de akşam üzeri dedim çiçeklerimi sulayayım. Daha e, doğrusu akşam e, sulamasında bitkiler çok seviyor. O yüzden ev içerisindeki bitkilerimi suladım. Sonra dedim ki sıra balkona geldi. Balkondaki çiçeklerimi sulamak istedim. Ama e, çok üzüldüm. Herhalde kendim düşsem bu kadar canım yanmazdı. Evet, şöyle aşağılara inelim. Gördüğünüz gibi rüzgardan dolayı glaksonyam düşmüş. Çok da güzel açmıştı arkadaşlar. O kadar da güzel e, yaprakları ve e, güzel formu vardı ki e, hemen şurada erzak dolabımdaydı. Oradan düşmüş. Aslında orası biraz kuytu yer, o yüzden koymuşum ama üzerindeki saksısı küçük ve üzerindeki o yaprakları e, o formu taşıyamamış arkadaşlar. Aslında hata biraz da bende oldu. Keşke kıyamadım. Biraz yapraklarından, alt yapraklarından alsam, üzerindeki o yükü biraz hafifletseydim herhalde böyle olmazdı. E, ama yapacak bir şey yok. Artık bundan sonra kurtarmaya bakacağız. İnşallah kök çürümesi olmaz. Yaprakları, kırılan yaprakları biraz suya ıslatacağım. Ve ondan sonra e, kökünü tekrar incitmeden dikmeye çalışacağım. Ve hatta alt yapraklardan da biraz daha alacağım. Eğer e, fazla aşırı kırılmadıysa. İnşallah e, gövdesi de kırılmamıştır. Yumrusunu çürütmeden inşallah kurtarırız arkadaşlar. Evet, gerçekten dediğim gibi kendim düşsem bu kadar üzülmezdim herhalde. Evet, yine de şuradaki güzelliklerimizi gösterelim. E, kameramı tripoda takacağım arkadaşlar. Çiçeğimi e, dikmeye çalışacağım. Evet, bu güzellerimiz açıyor ve hala da şöyle e, alt yapraklarını aldığımız için böyle yeni yeni sürgünler çıkartıyor arkadaşlar. Yeni yeni tomurcuklar çıkartıyorlar. Evet, hemen şurada var benim. Bakar mısınız arkadaşlar? dört tane yaprak saksıyı, kocaman saksıyı tamamen kapatmış durumda şu anda. Elimdeki e, telefondan ya da dediğim gibi benim elimden büyük arkadaşlar. Benim elim normalde tombiş bir el. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ama benim elimden büyük. Üzüldüm ya. Birazcık kusura bakmayın. Sessiz kaldım ama üzüldüm. Dedim ya, herkes demek ki diyorum çiçek sevgisi böyle. Kendim düşsem bu kadar üzülmezdim arkadaşlar. Şimdi tripodu alayım ve hemen çiçeğimi kurtarmak istiyorum. Şöyle biraz alalım.
Şuradaki yaprak kırılmış. Bu kırılmış. İki tane yaprak kırılmış arkadaşlar. Şöyle can suyunu da verdik. Evet, şöyle çiçeğimizi diktik, kurtardık. İnşallah çiçeğim daha güzel olacak. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Şöyle hemen birazcık da ortalığımızı toprak ettik. Şöyle temizliğini yapalım. Şöyle iki tane yaprağımızı da suya ıslattım. İleride bakacağım. Eğer üzülen yapraklar olursa onları da kopartacağım. Evet, çiçek olursa böyle e, toprak doluyor. Her şey oluyor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Kurtardık inşallah. İnşallah incinmemiştir e, kök kısmı. Ve şöyle de iki tane yaprağımızı ıslattık. Evet arkadaşlar, bazen çiçeklerde böyle üzücü olaylar olabiliyor. Maalesef ki oluyor arkadaşlar. Ama ne yapalım? E, elimizden geldiği kadar kurtarmaya çalışacağız. E, kurtardıktan sonra da böyle e, mutlu oluyorum arkadaşlar ama gerçekten çok üzüldüm. Moralim çok bozuldu. Görür görmez şok oldum. Biraz daha iç kısmı ve biraz daha sakin bir, şöyle fazla rüzgar almayan bir yere koyacağım. Saksısı küçük olduğu için devrildi. Diğerlerine hiçbir şey olmadı çok şükür ki. Evet arkadaşlar. Böyle çiçeğimizi kurtardık çok şükür. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle ben diğer çiçekleri de size göstereyim. Evet, şöyle biraz daha iç kısma koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kışlık hazırlıklar da başladı bizim turşularımız. Her şeylerimizi yapmaya başladık arkadaşlar. Şurada sarımsak turşusu var. Ay birazcık karanlık oldu ama kusura bakmayın. Evet, benim silingiyam da burada. Gördüğünüz gibi ve hava da kararmaya başladı. Evet, çiçeklerimi sulayacağım. Dediğim gibi bitkiler akşam suyunu çok seviyor arkadaşlar. Siz de genelde akşamları sulamayı bence tercih edin. Yakında şöyle gördüğünüz gibi kılçık çiçeğimi, yani kılçık kaktüsü, diğer ismiyle balık kılçığı, zikzak kaktüsümü de bakımını paylaşacağım arkadaşlar. Harika da güzel oldu.
Bu arada Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. TikTok hesabım, Instagram hesabım, oralardan da güzel böyle çiçek videoları izleyebilirsiniz. Eğlenceli müzik eşliğinde sayfamız var arkadaşlar. Sizleri oraya da davet ediyorum. Çok güzel sayfamız var. Sizinle beraber daha güzel olur inşallah. Evet, çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. Şimdiye kadar destekte veren, destekte bulunan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. O değerli parmaklarınız dert görmesin inşallah. Evet, e, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Ücretsiz, tamamen ücretsiz abonelikler arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Ve e, like'larımızı unutmuyoruz. Zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. E, çiçeğimi diktim. Neşem sonradan yerine geldi ama ilk başta inan ki çok moralim bozulmuştu. Ama ne yapalım, sağlık olsun. Bir diğer videomda da inşallah tekrar buluşuruz ve böyle güzel güzel çiçek videolarıyla karşınızda gelir, evlerinize konuk oluruz arkadaşlar. Evet, akşam üzeri oldu. Birazcık karanlık düşse de yine de şöyle çiçeklerimizin güzelliği yine de gözüküyor. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hep çiçekli kalın, mutlu kalın. Bir diğer videomda buluşuruz inşallah. En güzel terapi çiçek terapisi ve mutlu kalın arkadaşlar. Böyle çiçekler gibi gönlünüzde güzel olsun. Zaten benim takipçilerimin hepsi gönlü güzel. Prenseslerim benim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın inşallah. Evet, şöyle inşallah iyileşecek. Şöyle koyduk kenara arkadaşlar. E, diktim. O kadar güzeldi ki birkaç tane yaprağı kırılmış. Hatta şurada sap kısmı kalmış. Bunu ben bıçakla kopartacağım. Evet, şöyle yapraklarını da ıslattık bir suya. İki tane yaprağı zedelenmiş. İnşallah dedim ya köküne bir şey olmaz. Evet, burada da siningiyamız. Siningiyamız gördüğünüz gibi e, tomurcuk yapmış ama bunları ben şimdilik şöyle kopartıyorum ama bıçakla şöyle dip kısımlarından bir ya da bir makasla koparılması gerekiyor. Evet, yeni yeni tomurcuklar çıkartıyor, yeni yapraklar çıkartıyor. Ve şurada da glaksonyamın e, fidesinden yetiştirdiğim var. Hatta şurada gördüğünüz mü o yaprak kurumuş. Dip kısmına mutlaka rizon yapmıştır. Çünkü belli bir süre durduktan sonra rizon yapıyor yaprakları. Ya böyle suda köklendirin arkadaşlar ya da e, direkt de dikebilirsiniz toprağa. Üretmesi için, e, bakımı için bütün geriye dönük videolarımda aslında çok paylaştım. E, baya baya moralim bozuldu ama şimdi çok iyiyim, çok şükür. Evet, şurada rizon e, şey rozet çiçeğimiz var arkadaşlar. Rozet çiçeğimin <clears throat> bakımını daha önce geriye dönük videolarımda paylaştım. Ama şöyle harika güzel açmışken tekrar tekrar paylaşmak E, gerekiyor ve çok seviyorum arkadaşlar. E, o kadar güzel açtı ki benim geçen yılki diktiğim arkadaşlar, bu yeni fide değil, geçen yıl diktim. E, çiçekler çiçek ömrünü bitirdikten sonra kış aylarında budamasını yaptım. Yeniden böyle tomurcuklar, e, şeyler, yapraklar ve yeni filizler, yeni tomurcuk ve çiçeklerini açtı. Çok da güzel oldu. Rozetçiçeği, vinka, pervane çiçeği diye de geçiyor. Hatta Medine çiçeği diye de geçiyor arkadaşlar. Yöre yöre tabii çiçeklerin ismi değişiyor. Evet, inşallah başka bir videomda da bu çiçeğimizin yine böyle güzel halini, coşkulu halini, hem bakımını anlatacağız hem de bu güzelliği göstereceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle birazcık yaz sıcaklarında yapraklarına kadar sararsa da e, kendini toparlayacaktır. Belli bir zaman sonra baharda bunların ben budamasını yapıp üretmesini de yapacağım arkadaşlar. Bu minnacık prensesimizin tip kısmında, tepe kısmında kırılmıştı rüzgardan. Diktim ve gördüğünüz gibi bunlar da tuttu. Çok güzel oldu. Evet. Burada yeni yeni sürgünler gördünüz mü arkadaşlar? Şu kırmızı kırmızı. Bunlar yeni yeni sürgünler çıkartıyor. Bu sürgünlerden de kesip üretmede kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Dip kısımlarında yeni yeni çelikler çıkıyor arkadaşlar. Patatesten, yumrusundan. Bunların bakımlarını ben zaten paylaştım arkadaşlar. Geriye dönük videolarımı da e, izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Prensesimizi kurtardık. Ve bu kızımızı da tekrardan göstereyim. Bu çok güzel, iştahlı, taze. Bu yeni fide olduğu için böyle büyük yaprakları oldu arkadaşlar. Büyük de çiçekleri oluyor. Hala da böyle dip kısmından da tomurcukları çıkartıyor. Gördüğünüz gibi dört tane yapraktan olma bu prensesimiz. Ama şu kenardaki bu yaprakları alırsak daha yeni yeni böyle yapraklar ya da filizler, hatta bol bol da tomurcuklar çıkartır.